Herkese hayırlı günler. Sivas yöresine ait gül böreğimiz, patatesli gül böreğimizi yapacağız. Burada yaklaşık 2 kilo unumuz var. Kulak memesi yumuşaklığında yoğuruyoruz. Su, tuz, un. Başka bir şey yok hamurumuzun içinde. Patatesimizi koyduk, kaynıyor. Diğer aşamalarını da göstereceğiz. Patateslerimizi soyduk. Dörde böldük, güzel bir şekilde doğradık. Şimdi haşlanmaya bıraktık. Haşlanandan sonra ezeceğiz. Pul biberini, karabiberini katıp böreğimizin içine ilave edeceğiz. O aşamaları da göstereceğiz. Böreğimizin yağını eritmeye başladık. Şöyle bir paket yağ koyduk. Biraz da sıvı yağ koyduk. Şimdi eritiyoruz. Hamurumuzu yağlayacağız. Patatesimizi haşladık. Ezdik güzelce. Şimdi karabiberle pul biber ilave ettik. Tuzunu attık. Böreğimizin içine koyacağız. Yağımız şu an erimeye başladı. Ama beyazlığı daha kesilmemiş. Beyazlığı gidene kadar eriteceğiz. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi açmaya başlayacağız. Bezelerimizi bu büyüklükte yapıyoruz. Bu büyüklükte yapıyoruz. Sonra açıp patates koyacağız içerisine. Bezelerimizi yaptık. Şimdi açmaya başlıyoruz böreğimizi. Açmaya başladık. Böreğimizi yapıyoruz. Bu patatesli Sivas yöresine ait gül böreği diye adlandırılıyor. Güzel bir börek. Herkesin yapabileceği bir börek. Aynı zamanda çok lezzetli bir börek. Bezelerimizi açmaya başladık. Güzel bir şekilde açtık. Şimdi yağlıyoruz. Yağımızı gördüğünüz gibi hafif kızaracak bir şekilde erittik. Şimdi yağlıyoruz. Şimdi bezelerimizi bu kaşık yardımıyla güzel bir şekilde kesiyoruz. Küçük parçalar halinde. Sonra bunu alıyoruz. İkisini üst üste koyuyoruz. Şöyle kaldırıp şöyle elimizin içinde güzel bir şekilde döndürüyoruz. Bunu yuva haline getiriyoruz. Sonra şurayı kapatıyoruz büzerek. Sonra şurayı açıyoruz. Patatesimizi içine dolduruyoruz.
Patatesi doldurduk. Güzel bir şekilde ağzını kapatıyoruz. Bunu pişirirken güzel bir şekilde şu büyüklükte yastılayıp yumurtayı sürüp fırına vereceğiz. Herkese hayırlı sabahlar. Böreğimizi pişirmeye başlıyoruz. 2 kaşık yoğurt, 2 tane yumurta koyduk. Böyle çırpıyoruz. Böreğimizin yüzüne sürmek için. Hem kızarması güzel oluyor hem yumuşak oluyor böreğimiz. Yoğurt ve yumurta koyduğumuz zaman. Şimdi böreklerimizi böyle bu şekilde yastılıyoruz. Böreğimizin yüzüne sürdük yumurtayla yoğurdumuzu güzel bir şekilde. Şimdi fansız fırında 180 derecede önceden ısıttığımız fansız bir şekilde pişiriyoruz. 180 derecede fansız pişiriyoruz. Böreklerimiz çıktı fırından. Çıtır çıtır. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.